Büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim.
Parlayan yıldızı Anadolu'nun, çağlayan sel gibi şanlı ulusun. Türkiye yüzyılı titretiyor dünyayı, sarsılmaz bir inançla kalpte tutkusun. Bu toprak, bu deniz, bu bayrak bizim. Tarihe sığmayan destanlar bizim. Türklüğün yazgısı yazılıyor koynunda, kalplere kazınmış bu vatan bizim. Yüzyıllarca kutlanacak Cumhuriyetimiz. Gazi'nin açtığı bu kutlu yolda yürüyeceğiz hepimiz.